Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Gönül Kürsüsü'nün bugünkü konusu dili muhafaza etmek. Cenab-ı Hak İsra suresi elli üçüncü ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve kul li'ibadi yegûlülleti hiye ahsenu inneşşeytâne yenzegu beynehum inneşşeytâne kâne lil insâni aduvven mubînâ. Kullarıma söyle, insanlara karşı en güzel sözü söylesinler. Çünkü şeytan aralarını bozar. Çünkü şeytan insanın apaçık düşmanıdır. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her duyduğunu söylemesi kişiye yalan olarak yeter. Bugünün fetvası: kaç çeşit yemin vardır? Üç çeşit yemin vardır. Birincisi yemini lağv. Bir şeyi doğru zannederek veya ağız alışkanlığıyla yapılan yemindir. Kişinin birini görmediği halde gördüğünü zannederek vallahi gördüm veya yemin kastı olmaksızın yemin sözlerini söylemesi yemini lağv olarak kabul edilmiştir. Bu şekilde yapılan yeminden dolayı kefaret gerekmez. İkincisi yemini gamus. Yalan yere yapılan yemindir. Bir kimsenin olmamış bir şey için bilerek olmuş diye veya olmuş bir şey için de bilerek olmadı diye yemin etmesidir. Bu en büyük günahlardan biridir. Böyle bir yemin Hanefilere göre kefaretle telafi edilmez. Bu şekilde yemin eden kişinin bilerek ve Allah'ın adını anarak yalan yere yemin ettiği için pişman olup bir daha böyle bir hataya düşmemek üzere Allah'tan af dilemesi gerekir, tevbe etmesi gerekir. Üçüncüsü yemini münakide. Mümkün olan ve geleceğe ait bir şeyi yapmak veya yapmamak üzere yapılan yemindir. Bir kimsenin şu işi yapacağım veya yapmayacağım diye yemin etmesi böyledir. Bu yeminin Allah'ın isimlerinden biriyle veya onun sıfatlarıyla ya da örfte yemin anlamına gelen sözlerle yapılmış olması gerekir. Bu yemini eden kişinin dinin yasakladığı bir şeyi yapmaya veya emrettiği bir şeyi terk etmeye yönelik olmadıkça ettiği yeminin gereğini yapması gerekir. Yeminini bozarsa kefaret öder. Bugünün duası.
Allah'ım, bildiğin günahlarımı bağışlamanı istiyorum. Bildiğin her türlü hayırdan istiyorum. Bildiğin bütün şerlerden sana sığınıyorum. Şüphesiz sen gaybı, gizli olan her şeyi en iyi bilensin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.